Hello. İnşallah gözüküyorumdur. Bir dakika. Şöyle yapalım. Şöyle yaparım. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Evet. Şimdi size neyi öğreteceğim? Size şunu öğreteceğim. Hmm. dört, beş ve altı basamaklı sayıları okuyacağız. Şimdi dört, beş ve altı basamaklı sayıları nasıl okuruz? Şimdi üç basamaklı, dört, üç, bir basamaklı, iki basamaklı, üç basamaklı sayıları okuyabiliyorduk değil mi? Bu bir, bu on bir, bu yüz on birdi. Hı. Şimdi buraya bir çizgi daha eklenirse yani. Bu kaç olur? Şurayı direkt yine yüz on bir diye ekleyeceğiz. Ama bu nokta koyuluyor burası. üç basamak olduğunda üç basamaklı ya bu. Buraya nokta koyuyoruz. Burası bin oluyor. Yani bin yüz on bir oluyor burası. yüz on, yüz on bir ya burası. yüz on bir zaten böyle yüz on bir oluyor. Şuraya noktamızı koyuyoruz. Birimizi yazıyoruz. bin yüz on bir. Şimdi zaten pratikler yapacağım. Yapacağız. Ben tahtaya birazcık yazayım. Sonra çözelim. Evet, şimdi diyor ki okunuşlarını yazalım. Okunuşlarını alta yazacağız. Allah. Üstümü boyuyordum vallahi. Şimdi burada noktamız vardı değil mi bizim? Noktaları koymayı unutmuşum ben. Hemen koyayım. Tamam. Şimdi dört yüz altmış beş ya burası. bin dört yüz altmış beş. bin dört yüz beş. Bu ne? Bu sefer dört bin oluyor, tamam mı? Bir varken bin beş, altı, yedi ama hepsi oluyor bütün sayıların ama ben beş olarak örnek vereceğim. beş bin. Yani bin olacak. O zaman dört bin dört bin e, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi bir.
Bir tane şurada şöyle bir şey göstereceğim. Şurayı sıfır yapalım. beş bin dört yüz yirmi bir. Bu sefer yine beş bin dört yüz yirmi bir. Bu sefer şimdi burada sıfır var değil mi? Burada sıfır varsa ne yapıyoruz? Burayı okumuyoruz. dokuz bin altmış sekiz.
Beni özlemedin mi? Erdin gelsene. Gel bakayım öpeceğim.
Bunları yazıyoruz. Evet, şimdi geldim. Yani burada sıfır olunca ne yapıyormuşuz? Burayı dıt, okumuyormuşuz. Şimdi birazcık daha yapalım. Bu sefer beş basamaklı yazalım mı? Şimdi şöyle yapalım. beş basamaklılar nasıl okunur? Onu yapalım. Şimdi ben beş basamaklı bir sayı yazayım buraya. Ne olsun o sayı? Şöyle beş, dört, üç, iki, bir diye yazayım. Tamam mı? üç basamak oldu. Aha da buraya noktamızı koyuyoruz. Şimdi burası dört bin diye okuyorduk. üç yüz yirmi bir diye okuyorduk. E buraya beş geldi. beş, dört bin, beş, dört bin üç yüz yirmi bir diye okuyamayacağımıza göre burayı elli dört bin diye okuyoruz. Buraya bir tane daha beş gelse, böyle olsa olsa beş yüz elli beş bin. Şu nokta demek bin demek. beş yüz elli beş bin üç yüz yirmi bir. elli dört bin üç yüz yirmi bir. Şöyle yapalım. Şimdi yine bir tane daha etkinlik yazayım ben. Evet, şimdi okunuşlarını yazalım. Bu sefer beş basamaklı. Bu sefer de yeşille yazalım. Noktalarımı koyuyorum. Bak burada da sıfır olsa, burada da sıfır olsa noktamı koyacağım ben. Niye? üç basamak var çünkü. üç tane sayı yazıyor mu orada? Yazıyor. Tamam. Şimdi on dört. Değil mi burası? Direkt on dört diye okuyorum. Burası da sıfır saymıyorum. elli iki. E nokta ne, ne anlama geliyordu? bin. O zaman on dört bin elli iki.
Oradan bir şey yaptın sen galiba da.
elli iki. Şimdi kırk iki nokta eşittir bin. O zaman kırk iki bin on beş. kırk iki bin on beş. on bin dört yüz otuz iki. Allah.
Çocuğun içeride kalması korkunç biraz, değil mi?
Bunu da size soruyorum. Buraya soru işareti koyacağım. Bunu yorumlara yazıyorsunuz. Yorumlar tabii açılırsa. Tamam mı? Yorumlar olursa yorumlar kısmına yazarsınız. Yoksa da e, bunu siz kendiniz söyleyin. Bir büyüğünüze de bu doğru mudur diye sorun. Söylemeyeceğim sayıyı, yoksa bulursunuz zaten. Şimdi beş, e, altı basamaklı. Heh.
Ela.